Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Arapça derslerimizde ikinci kitabın 38. ünitesine geldik bugün. Fiillerle ilgili konuları görmeye devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde de hatırlatmıştım. Yine hatırlatalım. Arapçada fiillerin aslı fiillerin üç harfli olmasıdır ki bunlara sülasi mücerret fiiller diyoruz. Bu sülasi mücerret olan fiillerde farklı anlamlar elde etmek istediğimizde bunlara harf ziyadesi yapıyoruz. Yaptığımız bu harf ziyadesiyle de farklı anlamlar elde ediyoruz. Bunların da üç çeşidi var. Bir, tek harf eklemek suretiyle elde etmiş olduğumuz şeyler var, fiiller var. Bunları görmüştük zaten. İşte fe'ale, ef'ale bir de fa'ale kalıplarını görmüştük. Bir önceki dersimizden itibaren de beş harfli olan yani iki harf eklemek suretiyle elde edilenleri görmüştük. İşte infialeyi gördük, iftialeyi gördük. Bugün de tefaaleyi göreceğiz inşallah. Şimdi bu dün tefaaleyi görmüştük en son dersimizde tefaale kalıbı, bugün de tefaale kalıbını göreceğiz. Buna tefaul kalıbı deniyor. Tefaul kalıbı. Tahmin edeceğiniz üzere mastardan yola çıkarak böyle bir isimlendirme yapılıyor. Şimdi bu tefaul kalıbını elde etmek için ne yapıyoruz? Sülasi mücerret bir fiili alıyoruz. Başına bir tane t getiriyoruz. Yani mesela feale, tefaale oluyor. Başına bir t getiriyoruz. Sonra aynul fiille lamul fiilin arasına bir tane elif koyuyoruz. Hareketsiz bir elif koyuyoruz. Böylece tefaale kalıbına geçmiş oluyor. Özür diliyorum. Faul fiille aynul fiilin arasına bir tane elif koyuyoruz. Yanlış söyledim. Başına bir t getiriyoruz. Faul fiille yani birinci harfle ikinci harf olan aynul fiilin arasına da bir tane elif koyuyoruz. Peki Araplar bunu niçin yaparlar? Yani böyle bir kalıp elde etmeye niye ihtiyaç duymuşlar? Eğer Arap herhangi bir fiilin işteşlik bildirdiğini ifade etmek istiyorsa, yani iki veya daha fazla insanın iştirak etmesiyle o eylemin vücuda geldiğini anlatmak istiyorsa fiili bu kalıba sokar. Mesela diyelim ki bir adam birini öldürmüşse buna katele der, öldürdü. Ama bu öldürme karşılıklı olmuşsa veya iki grup birden fazla insan arasında olmuşsa o zaman ne der? Tekatele der. Yani savaştılar, karşı karşıya geldiler, birbirleriyle savaştılar der. Bunu elde etmek için yapabilir. Veya mesela diyelim ki ben size yardım etmişsem nasara demem yeterlidir. Yardım etti, birey bireye yardım etti. Ama bu bir toplumsal faaliyete dönüşmüş, bir dayanışmaya dönüşmüşse eğer, o zaman benim ne demem lazım? Tenasara demem lazım. Yani işteşlik bildirmek için bunu yapmam lazım. Başka Araplar ne için bunu yaparlar genelde?
Yapmacıklık bildirmek için bu kalıbı kullanırlar Araplar. Yani bir fiil var diyelim ki şeyimizde, elimizde. Bu fiili şahsın bu fiilde, bu fiil şahısta bulunmuyor. Bulunuyormuş gibi yapıyorsa buna tesanu deniyor. Yani yapmacıklık deniyor. Bu fiili kullanıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Birimiz hastalandık diyelim. Merida deriz. Hastalandı. Yani gerçekten hastalık sıfatı bu öznede kaimdir. Hastalandı deriz. Ama hasta değil. Öğrenci derse gelmemek için hasta numarası yapıyor. Temarade deriz. Hastaymış gibi yaptı deriz veya hasta numarası yaptı deriz. Mesela örnek veriyorum. Bilmemek. Kitabımızda da bu örneği verecek zaten yine bize. Cehalet. Bir kişi bilmiyorsa cehile deriz. Bilmedi, bilmiyor. Ama biliyor ama bilmemezlikten geliyorsa tecahele deriz. Mesela biriyle ilgili bir durum olur. Onu anlatmak için ona deriz ki la edri etechelu em tetecahelu. Yani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyor musun? Yoksa bilmiyormuş gibi mi yapıyorsun deriz gibi. Peki bir de tamamen kendine has anlamı olan, ya bu kalıptan gelip de kendine has anlamı olan fiiller var. Onu da sözlük yardımıyla anlamamız mümkün. Peki nasıl çekimini yapıyoruz bu fiillerin? Mesela birinciye örnek vermiş. Yani işteşlik bildiren, karşılıklı yapılmayı bildiren. Feale, mazisi tefaale, muzarisi yetefaalu, emri tefaal, mastarı da tefaulun. Zaten bu bablar hepsi mastarlarıyla isimleniyorlar. Bunlara tefaulun mastarı deniyor. Bu fiil babında da güzel olan şey şu, çekimlerinde hiçbir değişiklik yok. Yani maziyi nasıl çekiyorsak bunun mazisini de öyle çekiyoruz. Muzariyi nasıl? Öyle. Emri nasıl? Öyle. Yani bu anlamda elhamdülillah bir zorluğu, bir değişikliği yok. Mesela arafa bilmek demek. Diyelim ki iki kişinin birbirini bilmesini, tanışmasını anlatmak istiyorsak eğer, o zaman ne yapacağız? Bu kalıba sokacağız. Taarafa diyeceğiz. Gördüğünüz gibi taarafa, yeta'arafu, taaraf emri, mastarı da taarafun şeklinde. Mesela sebeka öne geçmek demek. Ama iki kişi öne geçmek için karşılıklı yarışıyorsa, bu iki kişi arasında bir işteşliğe dönüşmüşse o zaman bu kalıba sokacağız. Tesabaka, yetesabaku, tesabak. Bu da emri, tesabukun, bu da mastarı gibi. Evet. İkinci kalıbımıza örnek, yani bir şey yok ama varmış gibi yapmak. Tesanu babından bunu söyleyeceksek eğer, zaten dersin içinde de örnek vermiştim. Mesela Meride, Temara'da gibi. Meride hasta oldu, Temara'da hastaymış gibi yaptı. Yetemaradu, temarat, mastarı da temarudun Tecahele, yetecahelu, tecahel, tecahulun. Bu da bilmiyormuş gibi yaptı. Bir de demiştik ki üçüncü grup bir fiil var. Kendine has anlamı var. Bu kalıptan gelen kendine has anlamı var. Onu da sözlük ve kullanım yardımıyla çözeceğiz. Mesela bunlardan bir tanesi vada'a, biliyorsunuz bir şeyi koymak anlamına geliyor. Ama bunu biz bu kalıba soktuğumuz zaman tevazu anlamına geliyor. Aslında anlamı anlaşılabilir. Yani kişinin vada'a nefsehu tahta kademihi. Kendi nefsini ayağının altına aldı anlamında, mütevazi olduğu anlamında tevada'a denmiş. Mütevazilik, tevada'a yetevada'u, tevada' tevadu'un. Bir başka şeyi anlamı bu kalıptan gelen, kendine has anlamı olan tembellik. Tekasele, tembel oldu anlamında. Mesela bunu şöyle bir farkı da anlamanız için söylüyorum. Şimdi tekasele normalde tembellik etmek demek. Kesule de tembel olmak demek. İkisini ama aynı anda kullanırsanız biri tembellik olur, biri tembellik yapıyormuş gibi olur. Yani mesela kesule ev tekasele dediğinizde biri için, yani ya gerçekten tembel ya da tembel değil ama işten kaçmak için tembellik yapıyormuş dediğinizde o zaman tesannu anlamını kazanmış olur. Ama normalde tek başına kullanıldığında mücerret tembellik anlamında kullanılıyor. Bu da sözlüklere bakarak bunu şey yapabiliriz, çözebiliriz. Evet. Mesela arka sayfada işteşlikle ilgili örnekler vermiş. Örnek veriyorum, nakaşa örneğini vermiş. Nakaşa kendi halinde, yani kendi sülasi mücerret halinde bir şeyi nakşetmek anlamına, bizim Türkçe'de kullandığımız anlamda kullanılıyor. Nakaşa. Ama tefaül kalıbına girdiği zaman tenakaşa olduğunda münakaşa etmek, tartışmak anlamına geliyor. Mesela haraba fiilini vermiş, harp etmek. Eğer bu karşılıklıysa, yani savaş haline dönüşmüşse teharabe diyoruz. Defa itmek demek. Eğer bu itişmeye dönüşmüşse, yani karşılıklı bir eyleme dönüşmüşse buna tedafa'a diyoruz. Bunun gibi diğerlerini şey yapabilirsiniz. Peki. Şimdi burada bize bu babla ilgili bazı hatırlatmalarda bulunacak. Bunlardan bir tanesini hemen söylüyorum. Bismillah. Diyor ki birinci hatırlatması şu bu babla ilgili. Elimizde bir ecvef fiil varsa ve biz bu ecvef fiili eğer tefaül kalıbına sokmak istiyorsak, sayfa 379'dan okuyorum. Bunun illet harfinin aslını bilmek durumundayız. Çünkü illet harfi açığa çıkacağı için bu kalıpta bunun şeyini bilmek zorundayız. Bunu da nasıl yapıyorduk? Geçen dersimizde de söylemiştim. Elimizde iki tane yol var. Ya muzariye çevireceğiz. Eğer muzaride vavsa vav'dır, ya ise ya'dır. Bunu bileceğiz. Ya da mazinin çekimini yapacağız.
Cem-i müennesi gaibeden sonra açığa çıkan hareke buradaki illet harfinin ne olduğunu bize gösterir. Mesela örnek veriyorum. Burada zare'yi vermiş. Zare'den düşünün. Zara yezuru. Muzarisine baktığımda ne anlayacağım? Oradaki şey vav'dır. Yani zevara olduğunu anlayacağım. Veya mesela diyelim ki ba'a fiili ecvef fiillerden muzarisine baktığımda yebi'u. Ya çıktığı için orada demek ki beya'a imiş. Onu anlayacağım. Maziden nasıl anlıyorum? Şimdi çekim yapıyorum. Zara, zara, zaru, zaret, zarete, zurne. Damme açığa çıktığına göre orada giden vav'dır. Yani o damme vav'ı göster. Zurne, zurte öyle devam ediyor. Ba'a'yı çeksem ba'a, ba'a, ba'u, ba'at, ba'ate, bi'ne diyorum. Kesre açığa çıktı dikkat ederseniz. Ba'a, bi'ne'ye dönüştü. Bi'ne, bi'te, bi'tuma, bi'tum şeklinde devam ediyor. Demek ki orada giden yaymış. Şimdi demek ki birinci adım benim için ortası illetli olan fiilin illet harfini açığa çıkarmak. Bilmiyorum diyelim muzarisini ne yapacağım? Veya bilmediğim için çekerken mesela elimde bir harf var diyelim. Ba'a olduğunu düşünün. Bilmiyorum ne olduğunu çekimini. Çektim şimdi geldim bu'ne mi diyeceğim, bi'ne mi diyeceğim? Yani nasıl yapacağım bunu? Bilmiyorum fiili. O zaman sözlüğe bakacağım. Sözlükte fiiller muzarileriyle beraber, mastarlarıyla beraber verildiği için zaten illet harfinin ne olduğunu göreceğim. Evet. Peki niye bizim için bu önemli? Şimdi 379'daki örneğe bakınca göreceksiniz. Şimdi ben zare'yi tefaül kalıbına sokacağım. Dikkat edin. Başına bir tane ne getiriyordum? T getiriyordum. Faul fiil ile aynul fiilin arasına, yani Z ile elif arasına bir tane ne getirmem lazım? Bir tane elif getirmem lazım. Şimdi ne oldu? Tezara oldu. İki tane elif geldi yan yana. Peki Arapçada iki tane sakin harf yan yana gelir miydi? Gelir mi diyorsun ama iki tane sakin harf? Gelmez. O zaman ne yapacağız? Bunlardan birisini atacağız. Şimdi bunlardan birinciyi atarsam fiilin kalıbı kaybolacak. İkinciyi atarsam harflerden bir tanesi eksilecek. O zaman ne yapmam gerekiyor böyle olduğu için? Bunlardan illet harfi olanı tekrar aslına döndürüyorum. Yani aslında bu neydi? Vav'dı, tekrar vav'a geçiyor. Tezavara oluyor gibi. Veya yağlı olanlara örnek verelim. Tezavara ziyaretleşmek demek. Zade örneğinde zade yezidu, ya var orta illet harfi ya. Tezayede. Şimdi ben bunu dönüştürmek istediğimde ne yapacağım? Başına bir tane T getirdim. Tezade oldu. Bir tane de elif getireceğim faul fiille aynul fiilin arasına. Tezade oldu. İki elif olmuş oldu. Birini atsam kalıp bozuluyor, birini atsam harf gidiyor. Ben de ne yapacağım? Aslına dönüştüreceğim. Tezayede olacak. Yani ecvef fiilde dönüşen illet harfi tefaül kalıbına girdiğinde olduğu gibi varmış gibi muamele ediyoruz. Yani Z, Y, D gibi muamele ediyoruz. Z, V, R gibi muamele edip öyle çeviriyoruz. Mesela tebayün etmek, bunu eski Türkçe'de, Osmanlıca Türkçesinde de kullanıyoruz. Bane, tebayene, farklılaşmak gibi. Male meyletmek, temayele, salınmak gibi.
Dane borç, tedayene borçlanmak gibi. Evet. İkincisine geçiyorum, ikinci meseleye geçiyorum. Şimdi elimizde muzaaf bir fiil var. Bu muzaaf fiili biz şeye aktarırken, tefaül kalıbına aktarırken ne yapmamız gerekiyor? Başına bir tane T getiriyoruz. Faul fiil ile aynül fiilin arasına da bir tane elif koyuyoruz. Olduğu gibi bırakıyoruz. Yani o şeddeli harf yine olduğu gibi şeddeli olarak kalıyor. Messe, temasse oluyor. Aslı ne bunun? Mesese. Çevirdiğim zaman nasıl çevireceğim meseseyi? Temasese olacak. Tefaale, temasese olacak. Şimdi iki tane aynı harf yan yana. İkisi de harekeli. Bunları idgam yapacağım, şeddeleyeceğim. Engel bir durum var mı bunları şeddelememe? Engel bir durum da yok. O zaman ne olacak? Temasse olacak. İşte messe dokunmak demek. Temasse birbirine temas etmek. Yani karşılıklı anlamı var. Karşılıklı değmek, dokunmak demek. Habbe sevmek demek. Tehabbe karşılıklı birbirini sevmek demek. Veya vedde de öyle. Tevadde'ye döndüğü zaman karşılıklı sevmek. Peki üçüncü şeyimiz de şu. Nakıs fiiller tefaül babına aktarıldıklarında kısmen farklı bir görünüme sahip olurlar. Aslında bir değişiklik olmuyor ama yani bakarken böyle bir şey oluyor. Göze farklı gelen bir kalıp olmuş oluyor ama normal bildiğimiz kuralların dışına çıkmıyoruz. Mesela beka fiilini düşünün. Başına bir tane ağladı. Başına bir tane T getiriyorum. B ile kafın yani faul fiil ile aynı fiilin arasına bir tane de elif getiriyorum. Tebâkâ olmuş oluyor. Yani aynı zaten bekaydı. Tebâkâ olarak kalmış oluyor. Tebâkâ, yetebâkâ gibi. Şimdi bunlar tabii illetli oldukları için bunların çekimlerinde illetli fiilleri nasıl çekiyorsak sonu vavlı ve yağlı olanları bunları da o şekilde çekiyoruz. Çünkü çekim sonla ilgili bir şey olduğu için bunların da sonu değiştiği için, sonu illetli olduğu için çekimler aynı illetli fiillerde gördüğümüz çekimlerin aynısını yapıyoruz. Mesela nesiye'yi vermiş bize örnek. Son harfi ya olan illet harfi. Nesiye, tenâsâ'ya dönüştürüyoruz. Bu kalıpta genelde kullanılan fiiller genelde nakıs olanlar tesanu anlamında kullanılıyor. Yani yapmacıklık anlamında kullanılıyor. Peki. Çekimlerinde bir değişiklik olmadığını söylemiştim. Sayfa 380'de çekimleri vermiş. Normal bir fiili nasıl çekiyorsak bunları da aynı şekilde çekiyoruz. Peki, peki. Şimdi sayfa 381'de bazı örnekler vermiş. İsterseniz onlara bakalım. Mesela yeşil tablonun üçüncü örneğine bakabiliriz. Bir isim cümlesi olduğu için farklı bir örnek olsun. Es-sulucu, karlar, teterakemu, birikir.
Fevkal agsani, dalların üzerinde. Şimdi bu fiilin aslı terakeme. Terakeme. Aslı ne o zaman bunun? Rakeme. Aslı bunun rakeme. Aslı pek kullanılmıyor zaten. Daha çok bu teraküm kalıbı kullanılıyor. Böyle bir şeyin bir yere üşüşmesi, bir yerin bir şeyin bir yerde toplanması anlamında kullanılıyor. Karlar da dalın üzerinde biriktiği için, oraya toplandıkları için bu fiili kullanmış. Es-sulucu, karlar. Selç kelimesi bunun müfredi. Bu da onun cem'i. Es-sulucu. Şimdi bu bir isim cümlesi olduğu için, bir isimle başında elif lam olan bir kelimeyle başladığı için ben bu cümlede ne arayacağım? Mübteda haber aramakla mükellefim. İsim cümlesi olduğu için. Es-sulucu, karlar. Bu cümlede özne karlar olduğu için ve onunla başladığımız için bu mübteda. Es-sulucu mübtedadır, merfudur, raf alameti dammedir. Şimdi sonrasına bakıyorum. Sonradan gelen haber olmaya müsait olan yer müfret mi yoksa bir cümle mi var? Cümle var. O zaman buraya bir tane virgül koyuyorum. Önce bunu kendi içinde irab edeceğim, sonra mübtedaya bağlayacağım. Teterakemu fiili muzari, merfu, raf alameti damme, fevka zarf, mansup, nasb alameti fetha, el agsani muzafu ileyh, zarflardan sonra muzafu ileyh gelirdi. Muzafu ileyh mecrur, cer alameti kesra. Teterakemu fevkal aksani cümlesi, fiil cümlesi, ref mahallinde haber. Neyin haberi? Es-sulucunun haberi. Altındaki örneği de yapalım isterseniz. La yete'aradu, çelişmez. Şimdi arada bir şeyi arz etmek demek. Arada bir şeyi arz etmek demek. Mesela onun için eşyaların arz edilmiş olduğu fuarlar ve benzeri yerlere ma'rat deniyor. Yani eşyaların arz edildiği mekan anlamında. Arada bir şeyi insanlara sunmak, arz etmek. Mesela siz diyebilirsiniz ki arattu fikri, fikrimi arz ettim. Yani size ben bu somut şeyler içinde olduğu gibi soyut şeyler içinde olabilir. Ama biz bunu tefaül kalıbına soktuğumuz zaman, taarada olduğu zaman ne anlam kazanıyor o zaman? Çelişme anlamı kazanıyor. Yani bu şu anlamda geliyor. Karşılıklı arz olduğu zaman ister istemez bir şeylik var demektir. Yani ben fikrimi arz ediyorum, sen fikrini arz ediyorsun. Haliyle bir çelişki, bir karşıtlık olmuş oluyor taarada. Ama burada başında la geldiği için olumsuz, yani çelişmez anlamında. La yetearadu, la, la-i nafiye. Yani nefyeden, olumsuzlayan la. İki la vardı değil mi? Bir nefyeden olumsuz, bir de nehyeden. Yani yapma etme olan la vardı. Bu nafiye olan olumsuz. Yetearadu fiili muzari merfu raf alameti damme. Fiili muzari ne zaman merfu olurdu? Başında nasb edici ve cezmedici bir edat bulunmadığı zaman. Onun için biz bunu mesela Arapça irab ediyor olsaydık ne diyecektik? Fi'lun mudari'un merfu'un li tecerrudihi minen nevasibi vel cevazimi. Yani nasb edici ve cezmedici edatlardan tecerrüt ettiğinden ötürü, soyutlandığından ötürü merfudur. La yetearadu çelişme. Ne çelişmez? El aklu, akıl çelişmez. Fail merfu raf alameti damme. Ma'a eddini, din ile akıl çelişmez demiş gördüğünüz gibi. Baya başka ne yapalım? Bakalım. Arka sayfadan yapalım isterseniz bir de. Mesela demiş ki el muvazzafani, İki çalışan, iki memur. Temarada. Bu temarade, temarada çekiminde yani tesniye olduğu için temarada olmuş. Hasta numarası yaptı. Hastaymış gibi yaptı. Niçin bunu yapmışlar? Lil husuli, elde etmek için. Ala iznin, izin elde edebilmek için. Min amelihime, işlerinden. Yani işten izin alabilmek için hasta numarası yapmışlar burada. Burada fiilimiz merida, hasta olduğu demek. Bunu hastaymış gibi yaptı demek için temarada'ya çevirdik. Sonra iki kişi oldukları için bunu tesniye kalıbına soktuk. Temarada şekline döndü. Bu da bir isim cümlesi. El muvazzafani mübteda merfu raf alameti elif tesniye olduğu için virgül. Temarada el husuli ala iznin min amelihime, yani fiil, harfi cer, mecrur, harfi cer, mecrur, harfi cer, mecrur ve muzafu ileyh olan zamir komple hep beraber ref mahallinde haber. Peki. Bu konu anlaşılmıştır diye düşünüyorum.